Evet, Hüseyin çıldırdı gene. Hüseyin Hüseyin'e karşı saldırıyor. Yürü be, kim tutar sizi be? Evet, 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 maşallah. Arkadaşlar o kadar şenler ki ne yapacaklarını bilmiyorlar. Evet, Hüseyin tekrar atağa geçti. Ba- evet, Balina saldırıyor. Hoca oradan at, atak, atak yaptı. Evet, çok hızlı gidiyorlar arkadaşlar. Yürü be, kim tutar sizi be? Çocuklar gibi şenler. Helal, helal. Evet, Hüseyin'e bir de çiçek verdi. Barış. Se- Gel gel gel. Evet, balıkçı abi del salıyor. Evet reis.
Yuttuk, adam bir vurdu. Hoca su yutturdun bana hoca.
Sürekli.
Hüso. Hüso affedersin, şimdi söyleyeceğim de.
Ne oldu?
Yani o çiçekler ne de takmışsın?
Benim sevgilim verdi.
Sarayburnu, Sarayburnu'nun gülü gülü.
Abi çiçeği çiçeği.
Çiçeği, böceği.